Yüksek oynayalım dediler. Ee, biz de düşündük taşındık yerden ne oynayabiliriz? Hayal gücümüzü canlandırarak şu yerlerin tamamen diken tarlası olduğunu varsayıyoruz. Ee,
Ve, ve ben de buraya köprü yaptım. Buraya bir tane masa koydum. Bazılarımız buradan gidip buraya gidip yastıkları alıp böyle gidip mutfağa gidip kazanabilir.
evet. Şimdi Ali Asaf buradaki yastıkları da kullanarak yerlere köprü yapacağız.
Baba. Baba ama ökçe bunu hiç çıkartayım. O yüzden buraya olan buraya bir şeye başar.
Tamam, onları koy gel.
Baba bir gün de yerde köpek balıkları balalım oynayalım ama yerde benim oyuncak köpek balıklarım oynayacak.
Tamam, oldu.
Sadece köpek balığı. Başka bir şey yok.
Bakın, bakın arkadaşlar yiyor.
Balık falan, yunus falan yok. Sadece köpek balığı. Tek bir köpek balığı.
Bakın arkadaşlar.
Tamam, anlaştık. O zaman oyunu başlatalım arkadaşlar.
Tamam.
Anlaştık mı?
Ba bence üç sürede o dikenler asılsın.
Tamam ama yiyor. Yiyor.
İkinci süre dikenler kapansın asılsın. Asılsın kapansın dikenler öyle.
Tamam. O zaman başlatıyorum. Bir, iki, üç. Çocuklar, diken var yerlerde. Bravo. Şimdi dikenlerden kaçmak için. Ali Asaf, oradaki diken sanki böyle bir uzuyor, oraya doğru geliyor. Sizin bu tarafa kaçmanız gerekiyor. Bu tarafa, bu tarafa. Çünkü oradan geliyor diken böyle şimdi. Böyle geliyor. Kaç bu tarafa. Gel elini ver.
Elini.
Evet, evet. Oradan köprüden. Ali Asaf'ın yaptığı köprüden. İpek geç köprüden. Bravo, hadi. Hop. Hop, zıpla. Bir.
Baba.
Bravo.
Bitti. Baba.
Geliyoruz, geliyoruz abimiz.
Baba.
Ali Asaf, biz kaldık. Bize de yardım et. Yastık getir.
Din.
Getir.
Atın.
Hadi. Ah.
Şimdi şimdi dikkat edip şunun arkasına atla.
Tamam, geliyoruz Ali Asaf. Geldik. Ah.
Otur be.
Nereye? Buraya mı?
Ne yapıyor?
Ben yaklaştırayım. Ama siz o, bu taraftan çok uzaklaştınız. En sağlam yerler burada.
Burada, burada kazanıyoruz. Peki arkama gel. Yastığı aradım. Bak bu sınırsız kaynak.
Sınırsız kaynak. Evet, doğru.
Abi
<laughs>
Oradan sonra nereye çıkacaksınız? Mutfağa.
Tamamen çıkmaza girdiler.
Bak burası kazanma yöntemi.
Orası kazanma yeri mi?
Evet. Sonra galiba berabere kayacağız. İpek! Çok yaklaş.
Az kaldı.
Ve
<laughs>
İpek gel. Ve şunu da alın. İpek buraya gel.
Kazandınız mı şimdi? Ne oldu?
Kazan. Dur bir. Ve kazandık.
Bravo.
Ne kadar iyi bir yan.
Bence diken tarlasını çok güzel geçtiniz.
Ama bir daha babacığım ciğer.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yer oluyoruz.
Tamam. Lav oyunu oynuyoruz. Peki.
Ay ya, ya. Baba bak şimdi zor, daha zor. Nasıl olacak biliyor musun? Bunları alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Köprü olmadan yastıkla daha zorlaşıyor. Ve şimdi bunları buraya koyuyorum. İpek gel burada bastırıyoruz. Tamam. Ve şimdi daha zor oldu.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Buralarda lava oynuyoruz ve daha zor. Biz bu masa yerine biz böyle geçmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Ben, ben böyle
Oo, Aliasaf geçti.
ben ben
Sıra İpek'te. Tamam abisi, ben yardım ediyorum. Oo, sana yaptık abin sana. Bir tane şuraya yapay bir köprü koydu. Evet, yapay köprüden geçiyoruz. Zıplıyoruz. Bravo.
Yastığı alalım. Baba ya baba bu yarın okulda öğrenci.
Okulda mı öğrendi?
İpek ne?
İpek abini çek. Abini kurtar. Abini çek. Az daha kalsın lava düşüyordun İp Aliasaf.
O. Hayır, daha da açıyoruz. Bir de bir de bu ince güzel.
İpek lava düşerse abin yanar be.
Evet.
<laughs>
Bak sakın elim değmesin. Aa, benim. Ben
Abisi İpek kaldı. Yardım ediyorum ben sana. Ver elini. Elini ver. Abisi yastık gönder Aliasaf. İpek burada kaldı. Şimdi zıplayacağız. Bir, iki, üç.
Baba, baba ilk baş baba burada bir tane basınç plakası var mı?
Bir, iki. Tamam ama kız kardeşin kaldı.
Bak İpek'i buraya ben ben bas
Hadi İpek. Bir, iki, üç.
basınç plakasına basmışsın ve sonra geri bası ısınlanmışsın.
<laughs>
Burayı İpek oradan bir kalk. Kalk. Bir. Şimdi buradan gel. İpek bak. İpek buraya ısınlandık. Basınç plakası böyle.
Hmm.
Ve
İyi hadi bakalım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
baba da yapacağım. Ve şimdi
Evet, şimdi lavdan kaçış zamanı. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ama ama aslında aklıma çok güzel bir plan geldi. Ve şunu atladım.
Ali Asaf, sen konudan konuya atlıyorsun. Diken tarlasından lav tarlasına, lav tarlasından
Bunu alıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Eh, eh.
kendini az önce portal açtın, ışınlandın.
Bak, portal, bak portalı açmadım ben.
Hızına yetişemiyorum.
Orada basınç plakasına bastım öyle oldu.
<laughs>
Baba bir günde biz bir gün bence bugün bir kısa baba kısalık bir tane bir kısa bir tane Toca Boca videosu çeksek çok kısa. Çok kısa bir
Tamam, onu da daha sonradan çekeriz. Olur mu?
olur.
Tamamdır.
Ama uyumadan önce çekelim.
Tamam, anlaştık.
Şimdi
Toca Boca videosu nasıl çekeceğiz İpek? Pardon da.
Tamam baba. Pek aklıma çok güzel bir şey geldi. Şunu şöyle atalım. Şunu şöyle bunun üstüne atlayalım. Sonradan tutalım. Sonra yapalım. Sonra bunu üstüne atlayıp bunu al alıyoruz. Bunu almadık.
Abisi <laughs> İpek lavları düşüyor.
İpek buraya gel.
Ya yastık at kardeşine.
İpek oradan değil bak buradan. Tamam.
<laughs>
İpek hemen yastığın üzerine atla.
Yastığa mı atlayacaksın?
Evet.
Bravo.
Bak ama İpek su, su yastık çok uzaklarına yüzmüş. İpek ama böyle daha kolay oldu. Oraya bir git. Tamam.
Evet İpek, en sondan yürü. Dikkat et. Hop, bravo. Onu nereye götürüyorsun Ali Asaf?
İpek ve kazan bölgesine uzak. İpek bir tane yastık orada kaldı. Ne yapacağım? Ve yanlışlıkla basınç plakasına bastım. Bir de orada düğme vardı, ona bastım. Düğmeyle o oraya geldi ama daha da kurallaştı. Bunu böyle atıyoruz. Bunu böyle atacağız.
<laughs> İpek orada kaldı.
Sonra
İpek'e yardıma gidiyorum. İpek, elini ver.
yardım edin. Yardım edin.
Biz de geliyoruz Ali Asaf. Bir, iki, üç.
Sürükleniyorum.
Huhu.
Ve otur.
Otur İpek.
Bek.
Abi çekecek şimdi seni.
Böyle yap, böyle.
Akşam akşam bizim çocuklar coştu yemin ediyorum. <laughs> Kaykay portal. <laughs>
Basın plakası. İpek saate İpek hafif moduna bas. Hafif modu burada bas şuna.
Çok
Bas.
Bak. Kim?
Ha, soğan, soğan. Basın plakası basın.
Hadi arkadaşlar bir el sallayın.
Anne buraya geçelim.
Portal. Tamam hadi bakalım.
İpek şunu, şunu at ve buraya gel.
Tamam.
İpek diğer lastiği alacağım.
Ama
Yardım edeyim mi Ali Asaf? Buyurun.
bakın arkadaşlar küçük bir şey.
<laughs> Bay bay. Görüşmek üzere.
Anne çok buraya çıkayım, burada kadar.
Ve kazanmaksa